Lüfer balığını sever misiniz? Ben çok severim. Peki ya kofana balığını hatırlayan var mı? Hani lüferin büyüğü? Eskiden Boğaz'da boldu. Balıkçılar lüfer için boğazın sultanı, kofana için balıkların kralı derdi. Her sonbahar Karadeniz'den Marmara'ya göç eder, sürüler halinde boğazdan geçerdi. Lüferle büyüyen nesil ne demek istediğimi çok iyi anlayacaktır. Şimdi o günler hatıra oldu. Lüferi bile tezgahta zor görüyoruz. Peki ne oldu? Biz lüferi büyümeden yedik. Defne yaprağı, çinekop, sarıkanat hepsi o büyük lüferin çocuklarıydı. Aslında çözüm basit ama kararlı olmalı. yirmi dört santimin altındaki lüfer ailesi hem avlanmasının hem de satılmasının yasaklanması gerekiyor. Doğru ölçü burun ucundan kuyruk ucuna yirmi dört santim. Biz tüketiciler de işin parçasıyız. Çinekop, sarıkanat yemiyoruz. Almayalım, satmayalım, sattırmayalım. Bir sezon sabır göstersek boğaz yeniden canlanır, lüfer bollaşır, kofana geri döner. Lüferi korumak denizin dengesini korumaktır. İlginizi çekiyorsa yorum yapın ve paylaşın. Birlikte konuşalım.